Hoş bulduk, sefa bulduk. Nasılsınız? Elhamdülillah. Hoş bulduk. Güzel kardeşim. Sefa bulduk. Eyvallah. Devam edelim. Hoş bulduk, sefa bulduk. Sefa bulduk. Nasılsınız? İyisiniz? Eyvallah.
Hiç bana niye koydular demedim.
Hayırlı işler, hayırlı Ramazanınız mübarek olsun.
Ortadan çıkar.
Ramazan.
Hayırlı işler. Ha, AK Parti.
İlhan, eyvallah. Ramazanınız mübarek olsun efendim.
Sevgili hocam.
Maşallah. Ramazan mübarek olsun. Elhamdülillah. Oo. Maşallah. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Nasılsınız? İyi mi?
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne abi?
Al al al. Almış abi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun, iyi, sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Alan almayan belli olsun değil mi? Evet. Hayırlı işler. Sağ ol. Hayırlı Ramazanlar. Paşa oynar mı bununla?
Teşekkürler.
İnşallah. Eyvallah. Güzel mi? Günlerden Sındırgı. Bugün on dokuzuncu ilçemizi gerçekleştiriyoruz. Nasip olursa yarın Gömeç'le beraber e, ilçe programlarımızı tamamlamış olacağız. Bundan sonra e, Balıkesir merkezde inşallah faaliyetlerimize devam edeceğiz. Klasik programımız öğleden sonra Sındırgı'ya geldik. E, Mülki Erkan'ı ziyaret, arkasından teşkilat ziyaretimiz ve sahadaki esnafımızı, halkımızı, milletimizi ziyaretlerle e, devam ettik açıkçası. Bugün iftarımız çok güzel bir ortamda gerçekleşti. Çocuklarla beraberdik. Yaklaşık bin beş yüz tane çocukla iftar ettik bu akşam Sındırgı'da, Sındırgı Meydanı'nda. Ekrem Başkanımız çok güzel bir organizasyon gerçekleştirmiş. Çocuklarla iftar etmenin şeyi, zevki ayrı açıkçası. Bugün Sındırgı'da bunu yaşadık. İftardan sonra yine ziyaretlerimiz devam etti. Teravih namazı için de Yüreğil mahallemize geldik. Şimdi Yüreğil mahallemize de iftar ardından kahve sohbetimizi gerçekleştiriyoruz. Sındırgı her şeyiyle AK Parti'nin kalesi açıkçası. Biz belediye başkanımıza burada yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Büyükşehirimizin katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Yine sıcak yemek tırımız, kültür tırımız, gıda kolisi yardımlarımız, akülü araba yardımları, Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın yapmış olduğu yardımlar artık rutin hale geldi. Bundan çok mutluyuz, gururla ifade ediyoruz açıkçası. Yüreğil'de de şimdi halkımızı dinleyeceğiz. İstekleri, talepleri nelerdir, neler yaparak katkıda bulunabiliriz onların hayatına. Yüreğil bu bölgede ciddi manada tarımsal faaliyeti olan kornişon turşuluk üretiminde ciddi katkısı olan bir beldemiz açıkçası. Biz de e, bu ürünün daha değerlenmesi için, daha fazla bölge ekonomisine katkıda bulunması için her türlü desteği veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Yolla ilgili sıkıntıları var, onları da inşallah en kısa zamanda halledeceğiz. Sındırgı'ya teşekkür ediyoruz. Bekle bizi Gömeç diyoruz.